Merhaba arkadaşlar, bugünkü konumuz aboneler. Gördüğünüz gibi dokuz tane abonem var. Şöyle dokuz tane abone, dokuz tane abone ile hiçbir yere varılmaz. Lütfen biraz daha abone olun. Mesela burada yirmi kişi izliyor, değil mi? Bu yirmi kişi abone olsun. Elinize yapışmaz. Yani gelin abone olun. Ee, abone olun. Abone olun. Yani daha ne diyeyim anlamıyorum. Ee, kanalımız yavaş yavaş ilerliyor. yedi tane videom var. yedi tane videoya dokuz tane abone biraz az açıkçası. Videolara giriyoruz böyle. Hepsini kendim ben tekrar izliyorum. İyi mi olmuş, kötü mü olmuş diye hepsini tekrar izledim. Atamadığım videolar falan oldu. İşte böyle ben bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Siz de bana yardım edin ki ben de bu yolda büyüyeyim. Yani ben de bir şeyler yapmak istiyorum. Ve siz abone olmadan bu olmuyor. Çünkü sizin abonelikleriniz, beğenileriniz ve izlemeleriniz bana çok yardımcı oluyor. Çünkü ben seviniyorum. Bu sevinci, bu heyecanı bana aboneliklerde de yaşatın. Çünkü daha yedi videom var ve dokuz tane abonem var. Ben video çekmeye devam edeceğim. Ama sizden de bir dileğim var. Lütfen abone olun. Tekrar altını çizerek söylüyorum. Abone ol. Bu dokuz tane değil. Hedefimiz şu an elli abone. elli. elli. Ondan sonra yüz olur. Ondan sonra bin olur. Böyle böyle çok büyürüz. Ama böyle olmaz yani. Hmm, kimseye baskı da yapamam bu konuda. Ama sizden tek bir şey istiyorum. Bu videonun altına benim iyi yönlerimi, kötü yönlerimi yazın. Ee, düzeltmem gereken şeyleri yazın. Ben de ona göre bundan sonra devam edeyim. Siz de üzülmeyin, ben de üzülmeyeyim. Lütfen. Evet arkadaşlar, bu videoyu burada sonlandıralım. Lütfen abone olun yine dediğim gibi. Evet.